Particular, belli, özel. Peaceful, barışçıl, huzurlu. Permanent, kalıcı. Possible, olası, mümkün. Potential, muhtemel, olası. Practical, uygulamalı, kullanışlı. Precise, tam, kesin. Previous, önceki, eski. Pure, saf, katıksız. Reasonable, mantıklı, makul. Related, bağlantılı, ilişkili. Hesitate, tereddüt etmek. Literary, edebi. Delicate, narin, hassas. Abnormally, anormal bir şekilde. Draw on, kullanmak, yararlanmak. Defect, hata, kusur. Figure out, düşünüp anlamak. Break out, patlak vermek. Take care of, ilgilenmek. Take place, gerçekleşmek. Get around, yayılmak. Get rid of, den kurtulmak. Use up, tüketmek. Come up, yaklaşmak. Settle down, yerleşmek. Carry out, yürütmek, yapmak. Call for, gerektirmek. Rely on, dayalı olmak. Hand down, devretmek, aktarmak. End up with, ile sonuçlanmak. See off, uğurlamak, yolcu etmek. Watch over, göz kulak olmak. Come up with, üretmek. Break down, bozulmak. Set up, kurmak, başlatmak. Reveal, açığa çıkarmak. Abuse, suistimal, taciz. Efficiently, etkin bir şekilde, verimli. Worn out, bitkin, eski püskü. Suffer from, müzdarip olmak. Recover from, atlatmak. Escape from, den kaçmak. Prevent from, engellemek. Abstain from, sakınmak, çekinmek. Stem from, kaynaklanmak. Infer from, den çıkarmak, çıkarım yapmak. Obtain, elde etmek. Come up, yaklaşmak. Point out, belirtmek. Put off, ertelemek. Efficiently, etkili bir biçimde. Reluctantly, isteksizce, gönülsüzce. Properly, uygun biçimde. Clearly, açıkça. Firmly, sıkıca. Partly, kısmen. Progressively, gittikçe. Precisely, tam olarak. Necessarily, gerekli, muhakkak. Indefinitely, süresiz olarak. Compensate, telafi etmek. Harvest, hasat, ürün. Liable, sorumlu. Chiefly, mainly, başlıca. Carry out, yapmak, gerçekleştirmek. Involuntary, unintentionally, istemsiz. Exceptionally, peculiarly, unusually, olağanüstü, sıra dışı, alışılmadık bir şekilde. Useful, helpful, beneficial, faydalı, yararlı. Increasingly, Giderek daha, gitgide, artan şekilde. Subject, konu, bahis, mevzu. Examine, observe, gözlemlemek, incelemek. Bring up, büyütmek, yetiştirmek. Bring about, neden olmak, sebep olmak. Bring to mind, akla getirmek. Bring back, geri aramak, hatırlamak. Bring down, azaltmak, alt etmek. Bring on, maruz kalmak. Bring off, başarmak. Bring out, yayımlamak.